Kadıköy Acıbadem'de lüks bir dairede kira krizi büyüyor. Mahkemenin 85 bin Türk lirası rayiç bedel belirlemesine rağmen kiracının aylardır yalnızca 16.500 Türk lirası kira ödediği iddia edildi. Ev sahibi ayrıca kiracının evi satın almak isteyen kişileri caydırmak için daireyi kasıtlı olarak dağınık ve karanlık şekilde gösterdiğini öne sürdü.
7 yıllık bir kiracı, 7 yıllık olmasına rağmen 16.500 lira ödüyor. Mahkemenin aslında belirlediği rayiç bedel 85 bin lira. Mahkemeye gitmeden rayiçi yapan, yani aynı yıl girip aynı daireye sahip olan başka bir kiracı da kendiliğinden bölge rayiçlerine bakarak 95 bin lira ödüyor. Yani bir daire 95 bin, bir daire 16.500 ödüyor. Mahkeme karar verdi 85'e fakat kiracı istinafa gitmiş oldu. Şu anda istinafta 1-2 yıl daha bu kirayla ödeyecek. Şu ana kadar ona 1 milyon 400 bin lira birikmiş borcu var. Yani biliyorsunuz geriye dönük olarak bir birikme oluyor. Henüz daha bunu da ödemedi, buna da itiraz etti. Satış konusunda da evde olduğu halde evde olmadığını söylüyor. Mesela perşembe günleri buranın pazarı. Sokağın başına kuruluyor pazar. Özellikle tenteler evi kapatsın diye perşembe günleri kaos olduğu için burada perşembe günleri veriyor randevuyu. Bunun dışında yarı yarıya panjurları kapatıyor. Pencerelerin hepsini, perdelerin hepsini kapatarak istiyor ki hiç kimse burayı satın almasın. Çünkü başka birisi, ihtiyaç sahibi birisi alırsa mahkeme ile kendisini çıkartır.